Evet, yepyeni bir bölümden herkese merhabalar. Gamezede'siniz efendim. Ee, bir önceki bölümümüzde düğünümüzü yapmıştınız. Artık biliyorsunuz ki Hector ve e, Lucy evliler. Ben de bu yeni evli çiftin evine bir takım düzenlemeler yaptım. Zaten karavanda da yine bir değişiklikler yapmıştım. Şimdi birazcık dekor, e, dekor değiştirelim dedim. E, o yüzden böyle balkonları var. Balkona güzel tatlı bir masa koydum falan. E, sonra işte şöyle çiçeklerle de evi birazcık daha güzelleştiriyoruz. Çünkü artık bu evde bir hanım yaşıyor. Ve e, evin biraz daha güzelleşmesi gerekiyor. Hmm, o yüzden birazcık böyle hızlıca e, bir dekorunu değiştireceğim. Sonrasında da ardından çiftimizi balayına gönderiyoruz. Evet, onlar da balayına gidecekler. Çiftlik kumrularımız <laughs> bir tatil yapsın bakalım. Evet, böyle biraz e, banyo orta yer aldım. E, çünkü balkona yer açmak için mutfağı da bir tık büyütmüş oldum. E, bu şekilde bir dekorasyon yaptık. O zaman haydi bakalım, artık tatil zamanı. Ve işte geldik. E, havaalanından indikleri için üzeri tabii kalın. Hemen şimdi buraya uyum sağlamak için özelliğini <laughs> değiştirelim. E, evet, bir şort giy. Sen de Lucy'cim bir üstünü değiştir. Şöyle bir sen de yazlık moda geç. Evet, şimdi ha, şurada göremedim bir türlü. Sen de bir üstünü değiş bakalım. Evet. Şimdi işte geldik. Bizim Türkiye'de evli çiftler her zaman Bodrum Antalya tarafına giderler. Sims dünyasına tabii ki Sudani'ye geldik. Böyle plaj tarzı bir yere geldik. Birazcık burada bir yüzelim. Ee, evet. Hadi bakalım. Şurada birazcık suya girin. Birlikte bir yüzün bakalım. Şöyle ben de bir etrafa bakınayım, neler var neler yok. Su çok güzel görünmüyor mu? Bu da ne? Şurada kaplumbağa mı? Evet, burada bir kaplumbağa var. Buna bir şey yapabiliyor muyuz? Ee, hiç emin değilim. Neyse. Şöyle yine bir etrafa bakalım. Ya aslında Yunus görmeyi ve deniz kızı görmeyi çok istiyorum. E, bu paketi ben yeni edindim çünkü. Çok fazla böyle keşfedemedim de açıkçası. Çok fazla bir yerini bilmiyorum. Birazcık karıştırmam lazımdı aslında e, burayı size göstermeden önce ama zaten bununla ilgili bir sürü video yapan e, streamer arkadaşlar da var. Evet, şimdi çiftimiz birazcık yüzüyorlar. Lucy'cim yine gözlüğüyle <laughs> denize girdi. Gözlüğüm olmadan asla diyenlerden Lucy. Ve çok mutlu. Evet. Hadi bakalım birazcık yüzün.
Hava kararıyor galiba. Evet, gece gece denize soktum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Gece geldiysek gece gireceğiz denize. Bu arada gece denizin suyu çok güzel sıcak oluyor ama birazcık korkutucu tabii, dibini falan göremediğiniz için. Ay, yazın geldi be. Yani böyle şimdi deniz falan çok iyi olmaz mıydı?
Chedjasa Chimapojos.
Birazcık özlemime gideyim bunları izleyip de.
Oh.
<laughs>
Evet, denizin içinde sohbet ediyorlar.
Oh.
Hadi birazcık oyun falan oynayın, su falan atalım.
Nay.
Jibu.
<laughs> Evet.
Ah. <laughs>
Yips.
Başka?
Thipid Palifa.
Başka ne yapabilirsiniz ki suda?
Grip it.
Huh.
Ya ne yapıyorsun? Aramızdan geçtin. Kara kedi midir nedir ya? Konuşan insanlar arasından geçilmez. Ve suda aşk.
Mm. Ooh, Naru.
Denizde aşk yaşadılar. <laughs>
Lisa Naru.
Mm-hmm.
Oh, huh?
Oh, yes.
Yep.
Çok tatlı. Aa, bugün e, savaş günü mü? Ne bu? Kavga günü <laughs> gibi bir şeyler, saçma sapan günlerinden bir tanesi. E, şimdi bir de onun yerine getirelim. Hadi çıkalım bakalım sudan.
Uh-huh.
Evet, sudan çıkalım. Ne, ne yapacaklar bilmiyorum. Savaş gününe boks falan mı yapacaklar?
Cow.
Ah, ah. Hector'un daldı, gördünüz mü? Kız bunlar hep birbirlerine girdiler. Bu ne biçim gün? Gölgelerine baksanıza, çok komik görünüyor. Aa, bayağı kavga ettiler. Ve Lucy Hector dövdü. <laughs> Ve ama dostluk kazandı.
Moiva.
Yine sarıldılar. Yine aşk kazandı. Şimdi biraz daha gönlünü alsın Lucy'nin, bir öpsün bakalım.
Arva.
Rah.
Özür dilerim hayatım, sadece günün gerektiğiydi. Yine seni çok seviyorum dedi ve öpücüğü kondurdu.
Mm. Mm.
Simabe.
Hector da sorun değil hayatım, ben de seni çok seviyorum
Oh.
Gedna.
dedi ve elini öptü. Yine romantik anlar yaşanıyor.
Ishinoi Girga.
<laughs>
Mm.
Oh.
Evet, kalpler de uçuştu.
Adisa. Ah, Shroop Mofta.
Ee, evet, böylece kavga günümüzü de tamamladık sanırım.
Uh-huh.
Orada bir tik falan bir şeyler çıktı. Ben burayı e, galeriden indirdim. Birazcık düzenlemeler yaptım. Şimdi bir otele ihtiyacımız var. Fakat burada otel gibi bir uygulama yok. E, ben de burasını indirdim. Şu bölmeyi de otel odası gibi ayarladım. Onların otel odasıymış diye. Çünkü bunlar yeni evli bir çift ve bir balayı odasına ihtiyacımız vardı. Ben de burayı yaptım. Diğer yerlerde işte yemek yeme alanları, e, resepsiyon falan filan var. Sadece tuvalet ve banyosu birazcık uzak.
Oh.
Bayağı yürümeleri falan gerekiyor. Ama çok tatlı oldu, böyle şey Maldivler havası falan verdi buraya.
Oh, blur.
Evet, Hector şu an mesela tuvalete gidiyor ve çünkü tuvalete gelmiş.
Ama çok uzak yani, oradan yürüyecek, aşağı inecek, sonra da tuvalete gidecek falan, bayağı uzun yolu var. Yani tatlı olmuş, bayağı uğraşmışlar ama e, uzak olması kötü olmuş. Aslında bunlardan bir tanesini şey planlamıştım yani, e, hani çevireyim, e, mutfak, tuvalet banyo yapayım falan ama yani bir mutfak var. Ondan sonra e, bir tarafı yemek alanı falan yapmışlar. Böyle kaldı o da. Şöyle tekrar bir etrafa bakalım. Mercan kayalıkları falan var. Bir yunus balığı mı ya? Çok emin olamadım ama e, deniz kızı falan arıyorum. Onu da göremedim. Ama çok güzel olmuş. Lucy'cim neredesin tatlım? Nerede, bir yerlerde uyuyakalmış galiba. Hadi şöyle birazcık güneşlenelim. Hem de biraz <laughs> uyumuş oluruz. Evet. Şimdi bikinisine bayıldım aslında. Oyunun kendi mayolarından ama çok tatlı durdu bence. Kendine has bir tarzı var kızımızın. Bu arada Hector üzerine düzenlemeler falan yaptım ben. Ee, böyle vücut falan ekledim ama e, göğüs kısmı biraz <laughs> kadın göğsüne benzemiş. Onu bir bölüm sonra falan değiştirmeyi düşünüyorum. Yani daha böyle erkeksi kaslı maslı bir vücut bulabilirsem onu yapmayı planlıyorum. Sıcaktan herhalde çok derin derin nefes alıyorlar. Evet, Lucy'ciğim de aynı şekilde. Bu arada ben videolarda hiç kanala abone olun demeyi unutuyorum sürekli. O yüzden böyle yukarıya pıt pıt butonlar ekledim ki hatırlatma olsun. Hani abone olursanız, videoyu beğenirseniz şahane olur, çok mutlu olurum gibisinden. Ee, evet, o zaman hadi bakalım bir balayı selfie'si. Çünkü fotoğraf olmadan e, olmaz. Hemen fotoğraf çekilip bunları da <laughs> sosyal medya falan yükleriz. Eşimiz, dostumuz görsün balayımızı. <laughs>
Sycophus, huh?
Westone.
Anji.
Evet, selfie.
Hanji.
Aa, çok tatlı kareler çıkıyor. Evet, güzel. Biraz şöyle başka poz ver. Huu, çok tatlı. Evet. Çok güzel pozlar değil mi? <laughs> Evet, bir sürü fotoğrafımız da oldu. Hmm, romantik. Yalnız Hector düzenleyince çok gerçekçi görünmedi mi yüzü? Yani Lucy'nin yüzü gerçekçi görünüyordu. Ama Hector böyle çok daha çizgi film karakteri gibiydi. Ee, böyle düzenleme yapınca o da böyle daha böyle güzel göründü. Daha gerçekçi göründü. Evet, şu poza bayıldım. Şöyle bir çekelim bunu. Evimize, duvarımıza falan asarız. Evimize koyarız resmimizi.
Aslında bu da yarım kalmasaymış güzel fotoğrafmış da. Hmm, olmadı. Şöyle çeksek mi? Yok. Böyle olmadı ya. Başka poz. Başka poz deneyelim. Neyse bulunsun, şöyle bir tane çekelim. Olmazsa sileriz. Satarız falan. Para gelir oradan da.
Oh. Illinois. <laughs>
Evet. Çok mutlular ikisi de. Şimdi şuradan da bir balayı pozu verdikten sonra evimize geri döndük. Geri döndük ve evimizde kış. Şimdi e, ben e, evde yine bir takım düzenlemeler yapmak zorunda kaldım. Çünkü e, güncelleme gelmiş ve e, bazı e, C C'lerimi falan e, düzenlemem gerekti. Bunların üstü başı yoktu falan. E, dediğim gibi Hector'un vücuduna daha erkeksi bir vücut ekledim. E, yine Lucy'de de bir takım değişiklik var. Böylece daha böyle hmm, erkeksi bakışlar <laughs> oldu. Evet. Lucy'nin üzerinde yine bir takım değişiklikler yaptım. Yüz değişmiş gibi görünse de aslında makyajını değiştirdim. Makyajdan dolayı birazcık yüzü böyle farklı görünüyor. Yoksa herhangi başka bir şeyle oynamadım onun. İşte üstünü başını ve saçlarını değiştirdim. Evet, çiftimiz evinde böyle. Bu bölümde onlara bir köpek sahipleneceğim. Çünkü zaten Hector ne zamandır bunu istiyordu. O zaman şimdi ona bir köpek sahiplenelim.
Oh.
Bakalım şu Noodle çok tatlı görünmüyor mu? Noodle alalım.
Vadish.
Evet, Noodle gelsin. Göz göz görmüyor. Kış çok çetin geçiyor. <laughs> Evet, geldi. Hmm, neydi bu adamın adı? Benjamin miydi? Evet, neredesin? İşte geldi Noodle. Aa, küçükmüş ya bu. Ben bunu büyük diye <laughs> düşünmüştüm. Yavru falan mı acaba bu ya? Yakalarsam bakacağım da. Ne kadar hareketli, ne kadar enerjiksin. Evet. Bir, bir dursam mı acaba? Bak hala durmuyor. Ee, bakayım. Tamam, hadi bunu sahipleneceğiz. Bunu istiyoruz yani, bu olsun. Çok uzun zamandır bekliyordu Hector bunu. Hadi gel bakalım Hector, bir tanışın sen. Köpeğinle bir tanış bakalım. Ama yerim de gitmiş burada.
Hadi Hector gel gel koş koş.
Ah,
Tanışın bakalım.
Sleepta. Oh.
Aha. <laughs> Nadıl'ına. Aa, bu arada adultmuş. Yani yetişkin köpekmiş. Çok hoşlanmadı sanki ondan. Ama yapacak bir şey yok. O bizim kısmetimiz. Onu geri çeviremeyiz Hector. Onu sahipleneceğiz. Alışabilirsin. Evet. İsmini değiştireyim ya. Adı da güzel ama bakalım başka ne olabilir. Lady sanki güzel. Evet evet. Lady güzel. Bu kalsın. Evet bak. Alıştınız işte birbirinize, gördün mü? Hı hı. Yaşasın, artık bir köpeğimiz var. Bu arada bizim bu kutucuğumuzun içerisinde bizim eşyalarımız varmış. Ne bu? Çay makinesi falan var. Mikrodalga var. Ee, şimdi Noodle için bir mama e, alanı oluşturalım şuraya. İki tane koyalım. Ee, başka alabileceğimiz bir şey var mı? Bir bakayım. Galiba yok. Tamam.
Aw.
Hadi bakalım.
You be sure.
Evet, Lucy ile de tanıştı. Bence Lucy ile daha çok anlaştılar ha.
Lovo.
Şu yerimi de bir düzelteyim ya. Yine şeyler gidince, silsiler gidince bu yerde gitmiş. Tamam. Evet. Hadi bakalım Lucy. Sen şimdi ona git ee, bir mama falan ver. Karnı acıkmıştır o. Yeni geldi ailemize çünkü. Ee, Lucy, Lucy versin mamasını, evet. Hadi doldur bakalım tabağına. <laughs> Nasıl onunla daha iyi anlaştı. Hector daha çok köpek istiyordu ama Hector Lady'nin arası böyle çok olmadı sanki. Neyse, burada da bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.